Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Analiz ve derginin tadını çıkarın. Göstermek. Başarılı aktör baba. Sık sık karakterle anılan isim. Televizyon dizisinde Sin Albora. Uzak şehir ve yükselişini sürdürüyor. Kariyer, son zamanlarda dikkat çekti. Yaptığı bir yayınla. Sosyal medya hesabı. Oyuncu. Eşiyle samimi bir post paylaştı. Buket Arıkan ve notu düşürdü ve altında. Bu romantik yazı kısa sürede binlerce beğeni aldı ve ağların gündemine oturdu. Sosyal. Ancak yapılan şey, perde arkasını tartışmak şunu ortaya koyuyor. Bu masum alışveriş o kadar da değil. Düşündüğümüz kadar basit. Ortada dolaşan iddialara göre lobiler Ozan Akbaba'yı paylaşmadı. Kişisel olarak. Bunu eşi Buket yaptı. Arkan. Bu iddialar henüz doğrulanmamış olsa da doğrulandı bu bilgi. Çemberden sızdırıldığı iddia edilen çiftin yakın ilişkisi neredeyse bir aşk yarattı. Dünyasında bomba etkisi. Magazin gazeteleri. Özellikle bir Love gibi sevgi dolu bir ifade. Kendi inisiyatifiyle yazılmış. Karısı, uygun bir şekilde ait olmayan. Arasında şaşkınlıkla karşılandı. Fanatikler. Buket Arıkan'ın neden bu alışverişi yaptı? Bazı çevreler bunun hareketin amacı şu olabilir. Evliliklerindeki bir gerginliğini örtbas etmek. Diğerleri ise Buket'in. Arcan bu alışverişi şu şekilde yaptı. Tamamen duygusal bir an. Öte yandan Ozan Akbaba'nın sessizliği. Bu konu ve henüz bu konuda. Gönderiyi sildi arttı. Suçlamaların dozu daha da artar. Özellikle son dönemde. Bu olay, mesajların ünlü çiftler tarafından verilen. Sosyal medya çok. Perde arkasında farklı bir şey vardı. Derginin gündeminde büyük etki yarattı. Taraftarlar bir yandan.
Destekleyici yorumlarda bulunmak. Çift, diğer yandan perde arkasını soruyorlar. Olay. Bu suçlamaların ardından kullanıcılar sosyal ağlarda şu şekilde ayrılır. 2. Bir bölüm bunun doğru olduğunu savunuyor. Çiftlerin son derece doğal. Evli kadınlar başkalarının hesaplarını kullanıyor. Diğer kesim ise şöyle düşünüyor. Bunun ciddi etkileri olabilir. Luan Akbaba'nın görüntüsü. Özellikle oyuncunun son dönemdeki öne çıkışı. Hayatta disiplin ve profesyonellik. İş dünyası yorumlarına yol açtı. Hayata bu tür müdahalelerin özelde yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Cepheden de herhangi bir açıklama yapılmadı. Buket Arıkan şu ana kadar ama sessizlik sakinleştirmek yerine besler. Daha da fazla söylenti. Yakın kaynaklar. Çift, sorunun şu olduğunu savunuyor. Gerçeklik o kadar önemli değil. Benzer durumların meydana gelebileceğini. Tüm evliliklerde. Buna rağmen konuşanlara göre derginin perde arkası bunun temel nedeninin şu olduğunu iddia ediyor. Buket Arıkan bunu paylaştı. On Baba yakın zamanda kendini uzaklaştırdı. Özel hayatının ve karısının çok fazlası. Bu kayıtsızlığı tersine çevirmek istiyor. Sosyal ağlar aracılığıyla. Yandan bazı yorumcular. Buket Arıkan'ın bunu paylaştığını öne sürüyorum. Kasıtlı ve planlı bir şekilde. Daha fazla algı yaratmak istedim. İlişkilerinin sıcak ve romantik olması. Halk. Çünkü hayatın her detayı ilgili isimlerden mahrum bırakıldı. Televizyon dizileri sektörü. Belirli bir durum doğrudan etkileyebilir. Proje.